Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılıyor. Bir gün sonra yirmi dört Nisan'da meclis toplanıyor ve burada bazı kararlar alınıyor. Bu kararlar Mustafa Kemal'in e, meclise sunmuş olduğu önerge maddeleridir ve bu önerge maddeleri milletvekillerinin oy birliği ile kabul ediliyor. Peki burada hangi kararlar var ve biz bunlardan ne anlamalıyız? Evet, birinci kararda diyor ki hükümet kurmak zorunludur. Hayırdır? İstanbul hükümeti varken neden yeni bir hükümet kurmak zorunludur? Çünkü yeni bir devlet kuruyoruz. İşte bu madde yeni bir devletin kurulmak istendiğini anlatır. Dikkat et, burada ikinci cümlede bir şey işaretleyeceğim. Sen de bunu lütfen defterinde işaretle. Bakın geçici kelimesini işaretledim. Bir de değildir kelimesini işaretledim. Birleştirip okuyorum. Geçici değildir. Yani bu Büyük Millet Meclisi'nin sürekli olacağını bize anlatır. Birincisi bu. Sen de lütfen defterinden benim işaretlediğim yerleri işaretlemeyi unutma. Geçici değildir. Demek ki birinci meclis birkaç günlüğüne, birkaç aylığına, bir süreliğine açılmamış. Yani biz meclisin, Büyük Millet Meclisi'nin sürekli olacağını buradan anlıyoruz. Sonra maddeye devam ediyorum. Bir hükümet başkanını tanımak geçici olarak veya bir padişah vekili atamak doğru değildir. Bu madde meclisin alacağı kararlarda bağımsız hareket etmek istediğini, padişahın ya da padişahın vekilinin baskısı altında kalmak istemediğini bize anlatır. O halde ikinci madde açılacak, açılan bu meclisin geçici değil sürekli olduğunu, aynı zamanda alacağı kararlarda padişah veya padişah vekilinin baskısı altında kalmadan bağımsız hareket edebilmek istediğini anlatır. Çok önemli bir madde. Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde padişah, Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde saltanat, halife yoktur. O halde Büyük Millet Meclisi milli iradeyi temsil ettiğine göre bu madde milli iradenin her şeyin üstünde tutulduğunu bize anlatır. Sınavlarda çok çıkacak, yıldızlayalım. Meclis hem zaten yasamacı, meclis biliyorsunuz yasa çıkarma görevini yerine getirir. Aynı zamanda yürütme yetkisini de kendisinde toplanmıştır. İşte sevgili arkadaşlar biz buna Güçler Birliği ilkesi diyoruz. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Güçler Birliği ilkesini benimsemiştir. Amaç ise hızlı hareket etmektir. Bir önceki videomuzda söyledim, tekrar ediyorum. Güçler Birliği uygulaması demokrasiye uymaz. Demokratik değildir. Ancak o günün koşullarında gereklidir. Gerekli olduğu için biz bu demokratik miydi değil miydi tartışmasını yapamayız. Çünkü o dönemde bir savaş var. Hızlı karar almamız ve aldığımız kararları hızlıca uygulamamız gerekiyor. Bu nedenle birinci meclis döneminde Güçler Birliği ilkesi benimsenmiş. Yine bunun doğal bir sonucu olarak meclis başkanı olan kişi, yani yasamanın başında olan kişi aynı zamanda yürütmenin de hükümetin de başkanıdır. E, o zaman bu karar birinci meclisin meclis hükümeti sistemini benimsediğini bize gösteriyor. Sevgili çocuklar, bir kez daha söylüyorum. Meclis başkanı olan kişi aynı zamanda hükümetin de başkanı ise, yani yasama ve yürütme yetkileri birlikte kullanılıyor ise buna biz meclis hükümeti sistemi diyoruz. Bu sistemde bakanlar tek tek oylamayla meclis içinden seçiliyor. Bu bakan seçimlerinin süresini uzattığı için hani hükümetin işlerini zorlaştıran bir sistemdir. Doğru bir sistem değildir. Olması gereken doğrusu, pratik olanı kabine sistemidir. Ama kabine sistemi olabilmesi için güçlerin ayrı olması gerekiyor. Demek ki birinci meclis döneminde meclis hükümeti sisteminin benimsenmesi Güçler Birliği uygulamasının bir sonucudur. Padişah ve halife baskılardan kurtulduktan sonra meclisin düzenleyeceği kanuna göre yerini alır. Arkadaşlar burada bir yalan söylüyoruz. Pembe bir yalan söylüyoruz. Şimdi dikkat edersen üçüncü maddede Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoktur diyerek milli iradeyi her şeyin üzerinde tutuyoruz. E böyle bir ortamda elbette padişah ve halifenin yeri olmamalıdır. Milli iradenin üstünlüğünün savunulduğu bir yerde padişah ve halifeliğe son verilmelidir. Ancak o dönem bir savaş dönemidir. Birlik ve beraberliğin güçlü tutulması gereken bir dönemdir. Saltanat ve halifelik taraftarlarının da desteğini almak gerekir. Bu nedenle o dönemde birinci meclis padişahlığa ve halifeliğe son vereceğiz dememiştir. Baskılardan hele bir kurtulalım. Hani şunu söylemeye çalışıyor. Bizim öncelikli amacımız baskıdan kurtulmak, ülkeyi kurtarmak. Hele bir bunu bir yapalım. Ondan sonra tabii ki padişah ve halife de gereken neyse yerine alacaktır diyerek aslında Ee, bunu geçiştirmeye çalışıyoruz. Padişahlık ve halifelik taraftarlarının da desteğini almaya, en azından tepkilerini çekmemeye çalışıyoruz. Yani bu maddede temel amaç birlik ve beraberliğimizi güçlü tutmaktır. Bunu da unutmayın. Evet, çok karıştırıyorsunuz. Ulusal egemenlik mi, ulusal bağımsızlık mı? Okuduğunuz bir karar hangisine giriyor? Bunda yanılan, ee, hala bununla ilgili yanlış yapan arkadaşlarımız var. Şimdi burayı da halledelim. Önce bağımsızlıktan başlayalım. Bağımsızlık, ulusal bağımsızlık, bağımlı olmamak demektir. Yani başka bir devlete bağımlı olmamaktır. Ya da bir devletin kendi ayakları üzerine durabilmesi demektir. Diğer bir ifadeyle egemen devlet anlayışına sahip olmaktır. Ya da dışarıdan gelen saldırılara karşı vatanın bütünlüğüne sahip çıkabilmektir. Egemenliğe gelince, egemenlik ülke içerisindeki yönetme gücünü anlatır. Bir kişiye ya da bir gruba bağımlı olmamaktır. Halkın kendi kendini yönetebilmesidir. Halkın devlet yönetimine hakim olmasıdır. Demokrasidir. Hatta, hatta nedir sevgili çocuklar? Cumhuriyettir. Bak şöyle ayır. Diğer devletlere karşı verilen mücadele ulusal bağımsızlık mücadelesidir. Ülke içinde ülkeyi yönetmek konusunda birileriyle mücadele etmek ulusal egemenlik mücadelesidir. Vatan bir bütündür, parçalanamaz demek. Ya da kapitülasyonlar kabul edilemez, manda ve himaye kabul edilemez, azınlıklara ayrıcalık verilemez, iç işlerimize müdahaleye izin verilemez kararları diğer devletlere verilen mesajlar olduğu için ulusal bağımsızlıkla ilgilidir. Ancak egemenlik milletindir. Meclis toplanmalıdır. Milletin azim ve kararı kurtuluşun gerçekleşmesi yolunda tek reçetedir. Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir güç yoktur ifadeleri hep ulusal egemenlikle ilişkilendirilebilir. Burada size şöyle pratik bir bilgi de vermek istiyorum. Dikkat et. Ulusal bağımsızlıkta ne var? Z harfi var. Gördün mü? Z. Peki gel. Vatan bir bütündür, parçalanamaz. Manda ve himaye kabul edilemez. Azınlıklara ayrıcalık verilemez. Kapitülasyonlar kabul edilemez. İç işlerimize karışılmasına müsaade edilemez. Yani bir karar Z harfiyle bitiyorsa bunun ulusal bağımsızlıkla ilişkili olabileceğini de unutma. Bu da Olcay Hoca'dan sana pratik bir bilgi olarak gelsin.
Evet, şimdi öğrendiklerimizle ilgili etkinliğimizi yapacağız. Doğru mu yanlış mı buna karar vererek ilk etkinliğimizi yapalım. Son Osmanlı Mebusan Meclisi Ankara'da toplanmıştır. Çok yanlış. Çünkü son Osmanlı Meclisi İstanbul'da toplandı. Ankara'da toplanacak olan Büyük Millet Meclisi'dir. Mustafa Kemal'in yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelmesiyle Ankara Milli Mücadele'nin yönetim merkezi olmuştur. Çok doğru. Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal'in isteği doğrultusunda Müdafaa Hukuk Grubu kurulamamıştır. Kurulamamıştır. Kurulmuştur dediği için yanlış. Bunun yerine, bunun yerine Felahı, Felahı Vatan ismiyle bir grup kurulmuştu. Ankara'nın milli mücadelenin yönetim merkezi olarak seçilmesinde coğrafi konumu etkili olmuştur. Çok doğru. Özellikle Anadolu'nun merkezinde bir yerde olması, denizden uzak, güvenli bir yere sahip olması buna örnek gösterilebilir. Misak-ı Milli ile Türk vatanının sınırları çizilmiştir. Çok doğru. Ne diyordu Misak-ı Milli? Mondros Ateşkesi imzalandığı sırada işgal edilmemiş her yer vatandır, bütündür, parçalanamaz. Dolayısıyla Misak-ı Milli sınırlarını böylece ne yapmış oldu? Belirlemiş olduk. İtilaf Devletleri Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi üzerine İstanbul'u işgal etmiştir. Çok doğru. İstanbul'u işgal etmekle kalmamış, Mebusan Meclisi'ni dağıtmışlar. Hatta bazı milletvekillerimizi tutuklamış, bazı milletvekillerimizi de Malta adasına sürgün etmişlerdir. Peki burada Misak-ı Milli kararlarını yorumlarla birleştireceğiz. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür. Yani aslında birinci madde vatanımızın neresi olduğunu, sınırlarını ne yapıyor? Bize çiziyor. Onun için birinci, birinci maddemiz milli sınırlarımız çizilmiştir ifadesiyle eşleştirmeli, bir D ile eşleşmeli. Azınlıkların hakları, yabancı devletlerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla karşılıklı bir şekilde diyor. Eşit olacağız diyor. Denk olacağız diyor. Azınlıkların hakları komşu ülkelerde yaşayan Müslümanların hakları kadar olacak diyor. E o zaman burada uluslararası eşitlik prensibine vurgu yapılmıştır. İkiye Adana diyeceğiz. Bu arada bak bunu daha önceki videoda anlatmıştım. Biz buna mütekabiliyet ismi de veriyoruz, unutma. Misak-ı Milli'nin hangi maddesi mütekabiliyet ilkesine uygundur derlerse hemen azınlık maddesine bakacaksınız. Ki mütekabiliyet karşılıklılık demektir. Bunu da unutmayın.
Tam bağımsızlığın sağlanabilmesi için milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, adli ve mali sınırlamalar. E arkadaşlar sınırlama demek ayrıcalık, sınırlama demek kapitülasyon demektir. Bu kaldırılmalıdır diyorsa o halde burada kapitülasyonların kaldırılması isteği vurgulanmıştır. Bu nedenle üçe de Bursa yazacağım. İşgal altındaki Arap toprakları, kendi istekleriyle ana vatana katılmış olan Kars, Ardahan ve Batum, Batı Trakya'nın durumu halkın serbestçe vereceği oylarla belirlenecek. Bu da halkın kararına saygı duyulduğunu anlatır. Bu nedenle dördü de C ifadesiyle birleştirmemiz gerekiyor. Yani ne oldu? bir Denizli, iki Adana, üç Bursa, dört Ceyhan şeklinde gruplandırmış olduk. Bir sonraki videomuzda Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları anlatacağız. Ayaklanmaların nedenleri, sonuçları üzerinde duracağız ve ünitemizi artık sonuna doğru yaklaştırmış olacağız. Bir sonraki videoda Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalarda buluşmak üzere.